Selamun aleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, balık nasıl fırında daha güzel pişer? Balık tavada mı güzel pişer, fırında mı güzel pişer? Şimdi sizlere çok kolay ve çok çabuk balığın daha lezzetli olması için e, pratik bir tarif vereceğim. E, genelde ben böyle yapıyorum. Şu an balıklarımı yıkadım. İçleri temizlendi, yıkadım. Biraz süzdürdüm. Süzdürdükten sonra şimdi bir kabımıza alıyoruz. Üzerine biraz şöyle tuzumuzu gezdiriyoruz. Miktarını tuzun kendinize göre ayarlayın. Ve şöyle harmanlıyoruz. Tuzla bekleteceğiz bir yarım saat. En az bir yirmi dakika. Evet. Değerli izleyicilerim, balıklarımızı bir bekletelim. Sonra e, ikinci aşamaya geçelim. Evet değerli izleyicilerim, soğanlarımızı e, dilim dilim doğradık, hazırladık. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı dizmeye başladık. Tepsimizi yağlama yok. Tepsimizi yağlamıyoruz değerli izleyicilerim. Şu şekil diziyoruz. Soğanlarımız ne kadar yeterse. Büyük soğanınız varsa daha güzel olur. Soğanları üç beş parçada tepsimizi doldururuz. Küçük, ben küçük soğanımı tercih ettim. Evet değerli izleyicilerim. Değerli izleyicilerim, yani soğan ne kadar tercih ediyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Parça soğanlarımızı da koyalım. Parçalanmış hiç fark etmiyor. Değerli izleyicilerim, balıklarımızı dizelim. Soğanlar eriyecektir. Altta biraz enginli yokuşlu olabilir arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle koyalım, sonra düzeltiriz değerli izleyicilerim. Öncelikle bir balıklarımızı koyalım. Aralarında boşluk olursa, artarsa balığımız, onları da yerleştiririz. Seyrek koyuyorum ki balıklar az gelirse seyrek olsun diye. Tabii fazla gelirse sıkıştıracağız. Yağsız bir balık çok süper olacak. Fazla yağlı olmayacak.
Evet değerli izleyicilerim, son aşamamıza yaklaşıyoruz. Balıklarımızı dizdik. Tepsiye göre oldu benim balıklar, tam geldi. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine domateslerimizi serpiştirelim. Sizler daha çok da koyabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerim, limonlarımızı da koyalım. Şöyle serpiştirelim. Evet. Evet arkadaşlar, iki kaşık yağ. Fazla yağ gerek yok. iki kaşık yeterli. Değerli izleyicilerim, birazcık karabiber. Çok fazla atmayın. Değerli izleyicilerim, birazcık pul biber. Fazla atmayalım. Değerli izleyicilerim, balıklarımızı biliyorsunuz tuzlu suda bekletmiştik. Ben tuzlu suyunu yıkamadım. Neden? Çünkü şimdi tuzunu çok az atıyorum. O zamanki tuzu yeterli. Aslında siz şimdi de atabilirsiniz yıkadıysanız. Evet arkadaşlar. Şimdi sosumuzu, yaptığımız sosu üzerine gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar, fırınımızı açtık. Akşam hazırlığımızı balık olarak koyduk. Pişmesini bekliyoruz. Yarım saat sürmez, yirmi dakika falan herhalde pişer. Ben kaç dakika dakika tutacağım size de söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, balıklarımızı pişirdik. Fırından çıkarttık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli izleyicilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.